Ankara'da pitbull saldırısında ağır yaralanan bir buçuk yaşındaki Efe Öztürk enfeksiyon riski yüzünden günlerdir izole şekilde tedavi ediliyordu. Ailesi ilk kez uzaktan da olsa evlatlarını görme fırsatı buldu. Küçük Efe'nin gülümsemesi onlar için dünyalara bedel.
Sarılamadım yine. Yani yarası var, enfeksiyon kapmasın diye. Uzaktan sevdik ama bizim için çok iyi oldu. Biraz yüzümüz güldü. Ee, onun da yüzü güldü uzun zamandır.
Pitbull'un yaraladığı bir buçuk yaşındaki Efe Öztürk'ten güzel haber var.
Bu da senin araban. Hadi düt düt yapın. Elini de silelim.
Ankara'da karşı komşusunun pitbull cinsi köpeğinin saldırısına uğrayan minik Efe ve ablası Doğa yaralanmışlardı. Abla taburcu edildi ama Efe hastanedeydi. Baba Adem Öztürk günler sonra oğlu Efe'yi hastanede ziyaret etti.
Çok özlemiş bizi. Biz de onu çok özlemişiz. Ee, yani oynadık bayağı bir. Ee, yarası iyileşmeye başlamış.
Öğretmenim Efe'ye araba
Hı hı.
Efe'nin tedavisi bir süre daha devam edecek.
Ne yazık ki izler kalacakmış. İleri dönemlerde e, diğer cerrahlarımız da buna müdahale edecek inşallah. Ama hayatı boyunca inşallah uzun izler bırakmazlar yüzünde bu yaralar. Tek temennimiz bu.
Heyecanla Efe'nin eve dönmesini bekleyen baba, tehlikeli ırkların kontrol altında tutulmasını istiyor.
İnşallah en kısa zamanda evine de dönecek. Biz de kardeşleriyle tekrar oynamaya, koşturmaya, köpeğin olmadığı, bu tehlikeli ırkların, sokak hayvanlarının olmadığı alanlarda, parklarda rahat rahat koşturmasını istiyoruz.